Maşa, Maşa, ben burada çok eğleniyorum. Haydi sen de gel havuza. Birlikte havuz keyfi yapalım.
No, no, no.
Hayır koca ayı, ben havuza girmek istemiyorum. Burada güneşleniyorum.
Ama Maşa, sen bana havuz istiyorum dedin. Ben de sana havuzu kurdum, su doldurdum. Senin girmen gerekiyor. Neden girmeyeceksen beni uğraştırdın ki?
Koca ayı, ben sana söylediğimde girmek istiyordum. Şu an girmek istemiyorum.
Her istediğin her an olmuyor maalesef Maşa. Şu an gelmeni istiyorum. Gelmen için ne yapmam gerekiyor?
Gelmek istemiyorum işte.
Ben biliyorum nasıl ikna edeceğimi. Derin. Maşa benden havuz istedi. Ben de havuzu kurdum ama Maşa gelmiyor. Nasıl ikna edebiliriz?
Buldum.
Ne peki Derin? Ne yapacağız? Söyle, Maşa'yı nasıl ikna edeceğiz Derin? Derin, elindeki ne? Yoksa onları havuza mı dökeceğiz? Tamam, hadi birlikte dökelim. Maşa dayanamayacak. Hemen havuza gelecek. Burada kırmızı kapak var. Şimdi onu boşaltacağım. Hop, döktüm. Bakın arkadaşlar, rengarenk. Şimdi sarı kapaklıyı açacağım ve onu da dökeceğim. Hop, bunu da döktüm. Ay, dökülmüyor. Yardım et Derin. Hop. Şimdi mor kapak var. Mor kapağı da açıyorum. Dök bakalım Derin. Mor kapağı da dök. Rengarenk oldu. Maşa, Maşa, havuzu hemen görmelisin. Buna dayanamayacaksın, eminim.
Ne var ki havuzda? Bildiğin havuz işte.
Bence görmelisin Maşa.
İyi madem, geliyorum. Vay, gözlerime inanamıyorum. En sevdiğim renkler. Ay, hemen geliyorum koca ayı yanına. Hı, harika. Kayarak bonibonların içine gireceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Koca ayı, neden en baştan söylemiyorsun böyle bir sürprizin olduğunu? İşte kaydım koca ayı. Yanındayım. Oo, yiyebilir miyim bunlardan koca ayı?
Tabii ki yiyebilirsin Maşa. Bunlar senin için. Derin, Maşa'ya mı veriyorsun? Ver bakalım.
Derin, daha çok, daha çok, daha çok istiyorum Derin, daha çok istiyorum. Küçücük parça veriyorsun.
Pembe istiyorum, sarı istiyorum, yeşil istiyorum, turuncu istiyorum. Bütün renklerden istiyorum Derin. Hemen bana hepsinden istiyorum. Yedir bana.
Bir avuç dolusu geliyor Maşa. Hazır mısın? Hop.
Hepsini yedim yahu. Çok harika havuz ya. Çok eğleniyorum. Yuppi. Koca ayı, sanki benim tuvaletim geldi ya.
Tuvaletin mi geldi Maşa? Hemen tuvalete gitmelisin.
Bence de hemen tuvalete gitmeliyim. Koca ayı. Sakın yeme, tamam mı? Hepsi benim bunların.
Tamam Maşa, sen tuvalete yetiş hemen. Koş, söz yemeyeceğim.
İşte tuvalete geldim arkadaşlar. Tuvaletimi yapmalıyım. Evet, yaptım tuvaletimi. Oh be, rahatladım. Hemen gitmeliyim. Koca ayı yoksa bütün bonibonlarımı yiyecek. Tabii ki de ellerimi yıkayacağım arkadaşlar. Geliyorum, ellerimi burada. Ellerimi yıkadım. Şimdi koca ayının yanına gidebilirim artık. Koca ayı, ben geldim. Bonibonlarımı yemedin değil mi?
Hayır Maşa, ben yemedim ama şu anda Derin yiyor.
Derin! Benim bonibonlarımı yiyemezsin Derin. Hala yiyorsun ama Derin. Bonibonlarımı neden yiyorsun Derin? Yeme. Derin, beni duyuyor musun Derin? Bonibonlarımı yeme Derin. Onların hepsi benim. İşte geldim. Hepsi benim. Kimseye vermem. Yiyemezsin. Derin yemesene ya. Neden yiyorsun? Yeme Derin. Bütün bonibonlarımı bitirdi arkadaşlar. Çok üzgünüm. Arkadaşlar bu videoyu sonlandırıyoruz. Yoksa Derin bütün bonibonlarımı yiyecek. Bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.